Ne oldu kardeş?
Abi gelsene.
Ne oldu?
Motorun güzelmiş. Satılık mı bu?
Kardeşim satıyorum.
Fiyat ne kadar?
Valla kral yani yüz elli bine bırakırım son ya.
Son yüz elli bin.
Ha, sizde ne var?
S R iki yüz elli.
Ee, S R iki yüz elli var, iyiymiş.
Abi bir tur binebilir miyiz? Deneyebilir miyiz?
Ya kardeşim binebilir misiniz? Şimdi işim var ama ya. Daha sonra olur mu?
Bir tur şöyle bir yukarıdan dönüp gelsek.
İkiniz de mi yapacaksınız?
İkimiz de.
Tamam. Tamam durun.
Hatta o da bana eşlik etsin.
Tamam olur ama buradan dönün gelin, olur mu?
Tamam, zırna
Hadi. İkiniz de mi bineceksin?
Evet.
Tamam. Bekliyorum burada, tamam mı?
Hasan sen diğer motora bin.
Köşeden dön gelin, olur mu? Tamam. Fazla, fazla zorlanma. Rodajı falan yeni bitti. Aha, aynen. Tamam mı? Allah'tan rodajı yeni bitti dedik. Adamlar zorlayarak gidiyor bir de. Ee, köşeye de dönmedi bunlar. Lan motoru çalmasınlar amına. Lan. Lan keşke vermeseydim lan. Adamlar aldı gitti, köşeye de dönmediler.